Herkese selamlar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ücretsiz bir şekilde tablete veya telefona Minecraft nasıl indirilir onu göstereceğim. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hadi geçelim. Öncelikle Google'a giriyoruz. Google'a Minecraft yani Minecraft son sürüm A P K yazıyoruz arkadaşlar. A P K indir yazıyoruz. Minecraft son sürüm A P K indir. Gördüğünüz gibi bir sürü site çıkıyor. Biz ilk baştakine basacağız arkadaşlar. bir nokta on yedi nokta sıfır nokta elli iki. Buraya basıyoruz arkadaşlar. Yani ilk, ilk siteye. Gördüğünüz gibi bizi böyle bir sayfaya attı. Ve buradan şuraya basacağız arkadaşlar. Minecraft Pocket Edition'a basacağız. Yani yedek linke basmayın. Onun üstündekine basıyoruz. Ve bastık arkadaşlar. Ve burada bizi altı yedi saniye bekletiyor. Herkesi bekletiyor yani beni. Oyun indir diyoruz arkadaşlar. Ve burada bizi beş saniye bekletiyor. Lütfen bekleyin diyor. Ve A P K dosyayı indir diyoruz arkadaşlar. Yeşil olan yere basıyoruz. Ve buradan arkadaşlar çarpıya basıyoruz. Şu üst tarafta çarpı var. Bakın. Göstereyim. Bakın bu tarafta çarpı var. Buraya basıyoruz. Türkçe yapıyoruz. İsterseniz Rusça da olur, siz bilirsiniz. Buradan arkadaşlar kapat diyoruz. Bakın şurada reklam var. Eğer sizde de böyle çıkarsa bakın şurada reklam var. Oraya çarpıya basıyoruz. Bastık. Ve buradan arkadaşlar şurada indir butonu var. Bakın. Şurada indir butonu var. Şu kırmızı kalemle arasına aldığım oraya basıyoruz. Ve buradan arkadaşlar şuraya, buraya basıyoruz. Bu dosyayı indirmek istiyorum yazıyor ya, buraya basıyoruz. Bastık ve buradan indir diyoruz arkadaşlar. Bakın indir. İndir, indire basıyoruz. Ve bizi bu tür dosyalardan cihazınıza zarar verebilir. Yine de indirmek istiyor musunuz diyor. Arkadaşlar tamama basıyoruz. Ve iniyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dosya, dosya indiriliyor, ayrıntılar diyor ve üstte var arkadaşlar. Yine dursun arkadaşlar, ben indikten hatta kesmeyeceğim. Belki aranızda inanmayanlar olur. yüz, tam tamına yüz elli megabayt arkadaşlar, yani fazla bir şey değil. Telefonunuza zaten kasma falan yapmaz Minecraft. Yani F P S oyunu falan da değil. Arkadaşlarınızla birlikte de oynayabilirsiniz. Yani yan yanayken kuzeniniz, arkadaş olsun. Fark etmez. Kesinlikle ücretsiz ve çok kolay arkadaşlar. İnşallah size yaramıştır verdiğim bilgi.
Şu an kaç megabayt indi? yüz on megabayt indi. yüz on altı oldu. yüz yirmi. Çok hızlı iniyor arkadaşlar. En fazla iki dakikanızı alır. İnternet hızınıza bağlı arkadaşlar. Eğer Wi-Fi'ye bağlıysanız en fazla bir dakikada iner. Kendi internetine biraz uzun sürebilir. üç dört dakika falan. Kaç dakika olmuş video? üç buçuk dakika olmuş. Tamam, iyi. Evet, indi yüz kırk yedi megabayt, yüz kırk sekiz ve yüz kırk dokuz ve yüz elli. Arkadaşlar isterseniz buradan aç diyorsunuz. Bakın sizler böyle çıkarsa aç diyorsunuz. Ya da buradan da şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın buradan çıkıyoruz. Sayfaları full kapatıyoruz. Dosyalara geliyoruz. Dosyalara girdikten sonra indirenler var arkadaşlar, bakın. İndirenler var. Buraya tıklıyoruz indirenlere ve gördüğünüz gibi burada Minecraft çekiyor. Yuvarlak için alayım. Ve oraya tıklıyoruz arkadaşlar, Minecraft olan yere. Ve yükle diyoruz. Yükle diyoruz arkadaşlar. Yükleniyor diyor. Yükleniyor. Video dört, dört buçuk dakika olmuş. Tamam. Burada biraz bizi bekletiyor. Evet arkadaşlar, uygulama yüklendi. Şimdi isterseniz buradan direkt aç diyorsunuz. Yani aç diyorsunuz. Ya da buradan direkt bittiye basıyorsunuz. Veya da buradan çıkıyorsunuz direkt. Ben size direkt buradan çıkarak göstereyim. İsterseniz aç'a basarsınız. Bir dakika ya, buga girdi şey. Arkadaşlar isterseniz buradan kapatıyorsunuz da buraya yükleniyor. Ana burası kendi telefon sayfanıza yükleniyor. Buraya basıyorsunuz. Evet, yükleniyor şu an. Aa, pardon, açılıyor. Burada da biraz bizi bekletiyor. Tamamen ücretsiz bir şekilde ve en basit en kolay yöntemle bu videoda artık indirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oyunumuz açıldı. Hatta ben bakın karakterimiz falan da var. Oyna diyeyim hatta.
Bakın burada isterseniz arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Yeni dünya oluşturup da oynayabilirsiniz. Yani sizin karar vereceğiniz bir iş. Neyse arkadaşlar, burada ben videoyu bitireyim. Tamamen ücretsiz bir şekilde tablete veya telefonu nasıl Minecraft indirilir onu gösterdim. İnşallah kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu videoya on beş like gelirse inşallah gelir. Bir bölümde Minecraft oynayacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere.